Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Türkiye'de nesli tükenmekte olan Caracal caracal yaban kedisi anlatılacaktır. Karakulaklar, Felidae familyasından vahşi bir kedi türüdür. Dış görünümü ile vaşağa çok benzer, hatta step vaşağı olarak da adlandırılmıştır. Ancak moleküler DNA çalışmaları ile tamamen farklı bir tür olup Afrika altın kedisi ve serval ile yakın akraba olduğu gösterilmiştir. Latince ismi Caracal caracal, Türkçe isminden uyarlanmıştır. Kulak çevresindeki siyahlıktan ötürü bu şekilde adlandırılmıştır. Bu vahşi kedi türü Orta Asya, Orta Doğu ve Afrika'da yaşar. Asya ve Kuzey Afrika'da sayısı azalmakta ve soyu tehdit altındadır. Ancak Orta ve Güney Afrika'da tehlike görülmemektedir. Türkiye'de Güney Toroslar, Konya Havzası ve Güneydoğu Anadolu'da yaşadığı tahmin edilmektedir. Caracal caracal Türkiye'de ilk olarak 2002 yılında görüntülenmiştir. Ortalama ağırlıkları erkeklerde 12 ile 18 kilogram, dişilerde ise 8 ile 13 kilogram arasındadır. Omuz yükseklikleri 40 ile 50 cm, vücut uzunlukları 75 ile 90 cm'dir. Bunun dışında 30-35 cm uzunluğunda bir kuyruğa sahiptir. Daha çok geceleri avlandığı için avlandığı pek sık görünmez. En çok tavşan, tarla faresi ve sincap gibi kemirgenleri avlar. Ender olarak da meyve yediği görülür. Hatta ceylan, antilop ve yavru deve kuşlarını avladığı görülebilir. Avladığı hayvanların iç organlarını yemezler. Karakulakların soyları tehdit altındadır. Aşırı avlanma ve trafik kazaları gibi insan faktörü nedenlerinden dolayı soyları tehdit altındadır. Karakulakların ekosistemde rolleri vardır. Mesela karakulaklar yaban domuzları ve diğer yabani hayvanların artışını kontrol etmektedir. Bu nedenle nesillerinin tükenmesi bazı ekolojik facialara neden olacaktır. Karakulaklarla ilgili 2018 yılında yapılan bir haber yazısı ve haber videosu
Vatandaşlarımızın ve Milli Park memurumuzun bilgi vermesi üzerine alana geldik. Yaptığımız incelemelerde hayvanın karakulak türüne ait olduğunu tespit ettik. Caracal caracal latincesi. Dişi bir hayvan. İlk incelememize göre hayvan araç çarpması sonucu yaşamını yitirmiş. Yaklaşık 2 günlük bir ceset, 2 gün önce ölmüş. Bununla birlikte nesli tükenmek üzere. Özellikle bölgede bilinçsiz avcılık, kaçak avcılık, bazen de sürülere saldırdığı düşüncesiyle zehirlenerek hayvan öldürülebiliyor.
günümüzde Anadolu'nun belirli bölgelerinde Çevre ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü tarafından fotokapanlarla takip edilmektedir. Sayısı çok az olmakla birlikte avlanılması kesinlikle yasaktır. Eylül 2011'de Çevre ve Orman Bakanlığı ile Merkez Av Komisyonu tarafından çıkarılan kanuna göre Anadolu Karakulağı'nın Türkiye sınırları dahilinde herhangi bir şekilde avlanılması 13.000 TL para cezasından başlayan yaptırımların yolunu açmaktadır.